Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft bütün başarımları yapıyoruz. Yanımda Fatih var. Hoş geldin Fatih.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, Fatih ile birlikte bütün başarımları yapmaya çalışacağız. Ben kendime güvenmiyorum, o yüzden Keep Inventory çekeceğim. Evet arkadaşlar, Keep Inventory'yi çektik.
Keep var.
Şimdi bütün başarımları yapmaya çalışacağız. Şimdi bakıyoruz, hiç yok çünkü başarım yapmamız gerekiyor dedi Fatih. Öyle iddia koydu ortaya. Hemen yapalım.
Evet.
Hemen odunumuzu kasalım. Bu tarz videolar arkadaşlar en az 15 dakika falan yapmayı düşünüyorum. Hani bir sürü başarım çünkü ya yapmak lazım yani. Şöyle bir çubuk.
Yani bir de uzun sürecek bir seriye benziyor.
Evet,
Yani o kadar çok fazla başarım var.
bayağı uzun bir seriye bir 6 7 ya da 8.
Hey,
Bir de arkadaşlar bu arada şimdi bak başarıma aynen başarım lazımmış. Arkadaşlar Fatih'in iddialarına inanın. Fatih Minecraft'ı biliyor.
aynen.
<laughs> Şimdi biraz taş kazalım.
Tabii ki de. Ne sandınız ya?
Bir dahaki başarım ne? Geliştirme.
Bir dahaki başarım geliştirme.
Tamam, geliştirme güzel. Geliştirme güzel. Yaparız. Yani ilk bunlar basit. Ama sonradan sonradan zorlaşacak. Bu arada arkadaşlar 1.16 sürümündeyiz. 1.17'ye bulaşmak istemedik. Çünkü hani 1.17'de hani kar, tüy gibi hafif başarımı var ya arkadaşlar.
Aynen. 1.17'de
İşte ben o tüy gibi hafif başarımında tozlaşmış kar lazım.
evet.
Tozlaşmış kar bulmak için karlı tepe lazım. Şimdi bizim nerede doğacağımız belli olmadığı için belki kar yağan bir yerde doğmayacağımız için o yüzden ona bulaşmadık bile.
Aynen.
Direkt şuradan.
Şöyle diyelim. 1.17 1.17 <clears throat> zaten normal dağlarda tozlu kar kendiliğinden oluşmuyor.
Yani evet.
O yüzden kendimiz yapmamız gerekiyor. Karlı bir tepeye çıkacağız. Kar yağmasını bekleyeceğiz. Kazan koyacağız yani uzun iş.
Aa, balta yapalım bir tane. Şu anlık baltayla idare edeceğim. Kılıcı sonra yapacağım ben. Ya da yapayım mı kılıç ya?
Aynen.
Yapmama gerek var mı?
Bence şu anlık gerek yok. İlk başlangıçta yani kılıcı yapacaksan en az demirden yapman lazım.
Şu anlık gerek yok aynen.
Yoksa taşın falan bir önemi yok.
Yani demirden yaparız da biz geliştirme yaptık. Başarım kazandık mı? He, kazandık.
Kazandık kazandık.
Ben görmedim de.
Şimdi demir külçesi elde edeceğiz.
Evet, demir donanım. Yok, demirci yok. Aa, kütüphaneci var, kitap alırız. Büyücü gelişimini
Kütüphaneci mi? Burası kütüphaneci değil ki.
Hadi.
Niye? Karbonhidrattan midemiz ölecek bak. O kadar ekmek yiyeceğiz yani.
Aha. Bunu alayım. Bir yerde lazım olur, illa lazım. Ben şu köye gittiğimde her şeyi almayı çok seviyorum ya.
Ya dekorasyonla uğraşmayacaksan taş kesiciye ihtiyacın yok yani.
İleride olur kanka. Ulan demirci sandım şunu ya. Vallahi demirci sandım. Ay
Deri işçisi ya.
aynen.
Almayalım ki ona gerek yok.
Bak mesela 1.17'de olsaydık şu an burada çıkan deri botlarla tüy gibi hafif başarımına adım atabilirdik yani.
Ama kanka 1.17 değil, 1.17'de çünkü çıkmıyor dağlarda. Tozlaşmış kar için bir kova koyup kar yağdırmamız lazımdı.
Evet. Aynen öyle. O da var. Yani uğraştıran iş.
Aynen öyle. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu akşam, yani bu akşam değil, bazı akşamlar ya bazı günler yayın açıyoruz Nonolive'da.
Aynen.
Açıklamada yazıyor. Bir de Fatih'in kanalı da açıklamada var. Gidip abone olabilirsiniz. Fatih de güzel içerikler çekiyor.
Abone olun.
<laughs> Olur olur, yeriz yeriz.
Evet.
Tam bunları daha sonra alırım ya. Köyde hiç golem yok mu ya? Vallahi biz saman topladık, gece oldu.
Yok ben. Ya o <laughs> golem göç etmiş bu köyden. Artık <laughs> aynen.
Golem istifa etmiş. Ben golem olmayacağım demiş.
Köy var lan yerde.
Yok yok. O yok kanka.
Tatlı. Aha bir başarım daha beleş.
Aa harbi lan, bir başarı daha kazandık. Düşünsene köy var burada. Deyip köy çıkması. Merak ettim lan, gideceğim. Lan üstüne atlayacaktım şuradan ya.
Bu arada 1.18'de mağaralarda cidden demiri bulmak aşırı zorlaşmaya başladı.
Atlayamadım.
Direkt madene dalmanız lazım.
1.18'de mi?
Büyük mağaralar var ya, küçük mağaralar azaltıldı.
Aynen aynen. Hatta ben onun videosunu git izledim arkadaşlar.
Çok zor.
Onu ekranın, yani videonun sonunda ekrana koyacağım. Ben koluma ekranın, yani videonun sonuna koyarım ekrana. 1.18'in yayınlandığı ilk dakikada, ilk saatte videosunu çekmiştim. Onu da izlemeyi unutmayın. Çok güzel dağlar vardı.
Aynen.
Ben yemek kasıyorum şu an. Ne yapıyorsun mal demeyin. Yemek kasıyorum ben şu an. Çünkü yemek...
Bir mağaradan başlayalım ya biraz başarımlara. Ha şu domuz etini pişirince de başarı kazanılıyor.
Evet de kanka, yemek lazım. Yo, domuz etini pişirince başarı kazanılmıyor ki kanka.
Öyle bir şey vardı.
Eskiden ya mobilde falan vardı.
Domuz pirzola.
Ya da 1.18'de mi geldi ne bilmiyorum.
Neyse yemekleri pişirelim. İlk önce bir kömür bulalım madene inip.
Aynen aynen. Hatta ben bunları pişirmiyorum. Zaten ekmeğim var. Yemeğim bitince çıkarız geliriz buraya pişiririz. Sandık yapayım ben bir.
Abi domuz etini pişirince bir başarım geliyordu bir de yiyince.
Koyarlardı da. Minecraft'ta girme başarımı mı var lan?
Saçma. Aa bak şu üstlerde şey açılmış bak. Şey başka gelişim yerleri.
Evet şunları diyor. Aa.
Şu üstte.
Aa.
Macera.
Bak aa bak bu ne? Bak bütün kedileri evcilleştir bak.
Aynen bak bu kedileri evcilleş.
11'e kadar ineceğim ben.
Ah.
Ne olur ne olmaz şimdi lava düşeriz falan.
Aynen.
Olsun biraz ineyim.
Şimdi taş kazma da birazdan kırılacak ya.
Onun taşımız var, çubuk da var. Aa bizim kömür meşale yok. Night.
Olsun buluruz yol.
Breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night.
Keriz.
Tamam abicim. <laughs> Dur ben gideyim.
Şu, sen bir şu demirleri kaz ya. Kömürleri de kaz.
Kazacağım da. Arkamdan creeper gelecek diye korkuyorum çünkü.
<laughs> Ya.
Evet cidden arkamdan creeper gelip patlarsa ben alt.
Creeper'lar.
Neyse boş ver. Neyse gelirse zaten sesini duyarım ben. Direkt hoppa lan bu ne? Bu bitti.
<laughs> Reflekse bak.
<laughs> Bak kanka.
Creeper tavandan geliyor değil mi?
Herkesin refleksi budur. Benim refleksim.
<laughs> Aynen.
Mükemmel. Şu demirleri alalım.
Take me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew.
Biraz da. Neyse tamam. Şimdi. Chest plate falan yapmayacağım. Kazma ve kılıç yapacağım. Bir de göğüslük yapabiliyorsam göğüslük ya yapamıyorum. Şimdi.
Yapamazsınız.
Çıbık. Bir tane çıbık.
Çabuk.
Şimdi. Bir tane kılıç.
Bir tane de şey.
Kazma. Bir tane de kazma. Kazma ha kazma.
Bir tane de kafa işte şey yapalım.
Kafalık.
Kask.
Göğüslük aynen.
Kafa.
Oha! O ye iki tane başarım aynı anda.
Aa doğru. <laughs> İki başarım beleş.
Şimdi ne kadar kaldı? Sıcak şey var. Buzlu kova meydan okuması var. Elmas var.
Ay şu bir tane kova yapalım dur.
Aynen ama demir yok. Var. Şaka yaptım. Ben çok şakacıyımdır.
Şaka abi şaka. Aynen çok şakacısın.
Şaka, şaka oğlum şaka, bizde demir olmaz mı? Tamam bu burada pişsin mi?
Demir olmaz mı oğlum?
Ben kömür kazayım.
Biraz kömür kaz.
Şu anlık kömür şurada var da çakıl var. Şurada var. Korkuyorum. Vallahi korkuyorum ya.
Ya Minecraft korku oyunu değil nasıl? Bak mağaraya girince herkes tırsar.
Harbi bak ben küçükken de Minecraft oynuyordum kanka telefondan.
Yeminle bak.
Hep ne yapıyordum biliyor musun? Şeyi Peaceful'ı alıyordum kanka, öyle giriyordum.
Bir de kendime gece görüşü veriyordum.
Aynen bak.
Öyle giriyordum madene ben küçükken. Bedrock'ta.
Aynen yani oyuna başlayan herkes ilk başta madene kesinlikle bir zırh yaparak giriyordu.
Korkar, değil mi? Herkesin... Evet, peaceful. Peaceful herkesin dostudur. Aha, burası bir yere gidiyor.
Aynen ya peaceful'a giriyordu.
Kanka mükemmel yere çıktık değil mi?
Ya,
Burası benim evim olabilir.
aynen bak güzel.
<laughs>
<laughs>
Bak. Sadece lav bulmam lazım.
Bir aş.
Bir şey değil mi kanka? Ben istersem lav bulurum.
Lav ya biraz demir. Of.
Oha, kömüre bak. Kanka o başarımı aldık. Sana ihtiyaç yok.
Aynen çok yanlış zamanda geldim ya.
Oba! Oo! Tamam, sen ona vur, sen ona vur.
Kanka kritik atmana gerek yok.
Patla sen, patla patla patla. Şerefsiz bak buraya atacaktı. Şerefsiz. Demir demir. Bir şey mi kanka, istersem lav bulurum ben.
Bayağı demirli. Biz demirleri. Ne?
Lav bulurum ben istersem şu an.
Ya bulursak zaten başarım elde.
Yani. Da biz buradan gelmiştik değil mi? Aynen. Kömür kazacaktık biz. Elime blok verir misiniz benim? Oğlum yok, yakından zombi sesi geliyor, korkuyorum ya. Tamam bir şey yapalım. Pantolon yapalım. Bir tane pantoloncuk.
Yani tam yetiyor.
Giyelim. Şimdi bak bu kadar yeter değil mi? Bu kadar yeter. Ben şimdi lav aramaya gideceğim.
Aynen.
Şunu fulle.
Biraz kulağımız gidecek ya.
Lav bulursam direkt sesini duyacağım ben.
Şu sağ alttan da görebiliyorsun ya. O kadar şey gerek yoktu.
Evet. Olsun ama ben duymam, görmem falan. İskelet sesi var çok fazla ya. Su sesi var, su sesi. Su varsa lav vardır. Su nereden akıyordu? Şuradan değil mi?
Suyu görmedim ben burada. Blok kırıldı işte.
Su ben gördüm. Aa bak tam burada.
Aa, su akıyor.
Kömür. Bak çok yakından geliyor.
Bir
Aa şuralarda. Tam şuralarda geliyor ses. Bak bak tam şurada.
demir kazmanın en sevmediğim yanı çok çabuk kırılması. Bak şuradan uzaklaştık mesela su sesinden.
Burada.
Aa bu da neymiş lan? Lav mı var?
Oy!
Ravin bulduk. Elmas var mıdır? Kaçıncı kattayız?
30 yok, yoktur yoktur.
Yok yok yok.
Elmas vardır diye inersin. 30. katta olduğunu görürsün. Oo!
Efe tam zombi tam zombi zaten suya gelemedi.
Zombi zaten sıkışmış. Biz şu suyu alalım. Biz şu suyu alalım. Bu arada arkadaşlar siz görüyor musunuz? Gidebilir miyim şuraya ben? Ya!
Ya biz rahat görüyoruz da şimdi
<laughs> Biri mi vurdu bana?
Şükür ya Rabbim.
Ahmet'in su almak için.
Çektiğim işkence.
<clears throat>
Işığım kaldı orada ya.
Aynen abi ya.
Burada hiçbir şey yok.
Bu nasıl mağara lan?
Bir şey diyeyim, lapis bulursak elmas da bulduk demektir.
Aynen ama kazarken dikkatli olalım çünkü lava düşüyoruz. Bak demirleri kaz mesela.
Lav sesi yok mu? Lav sesi yok mu? Demir kazak biraz.
Demirsiz olur mu? Olmaz tabii ki.
Harbi ya. Demirsiz demir set olur mu? O altın altın çok iyi. Çok güzel.
Tam piglinlerle takas işini biz...
Aa bak kanka, altın elma da çok işe yarar. Hani çünkü en zor en evet bütün yemekler.
Ay bütün yemek bütün bütün yemek
Bütün yemeklerde normal elma ve altın elma ve enchantlıklı gapple da var.
büyülü altın elma.
Büyülü de var aynen. Ben buradan kazıyorum kanka. Aa şurası bir yere gidiyor.
Bütün yemek.
Şurası bir yere gidiyor.
Ana orası bir yere gidiyor evet.
Aynı yer yani, ne değiştik? Hiçbir şey yok.
Demir var en azından.
Uy! Bu ne lan? Kaçıncı kat? 22 ya, üf ya.
Aga be.
Burada bir şey yok.
Güzel yer ama ha. Şu demirleri de kazalım bak.
Aynen şu demirleri alırım.
Demir. Ben gördüm ha demiri.
Demir set olmadan çıkmayalım biz buradan. Ki olduk zaten. Ne kadar istiyor?
Bir
4, 8, 12. 12 tane istiyor. Sadece 12 tane. 12, 15, 10, 16.
kaç tane bizde var demir?
16 tane lazım. Yapamıyoruz. Aa!
18 var.
18, 16 istiyor. Tam yapabiliyoruz şu an. Şu başarımı da yapak kanka ya.
Lava dik.
Şu başarımı yapalım. Şunu koy.
Aynen. Şu başarımı yapmadan gitmiyor.
Da ben oraya nasıl çıkacağım? Şu başarımı yapalım da.
Heh, al bakalım lava.
Heh, tamam yaptık.
Sıcak şey.
Acaba ne?
Artık.
Kanka bak ben şunu anlamıyorum. Kovanın içine lav alabiliyorsun ama lava ateşe attığın zaman yanıyor.
Evet.
Minecraft'ın fiziği.com.
Öyle. Ya
Oha! Tamam kanka elmas bulduk. Elmas bulduk. Elmas bulduk.
inşallah.
Hayır kanka her türlü bulduk. Lavın altında varsa ben görebiliyorum lavın altını bug'la. Onda
Hasan bot.
bot gerek yok kanka.
Vurabilir kanka biraz daha. Aa. Aa beleşe.
Ya Ender Pearl gelmedi ya.
<laughs> Bildiğim beleşe git. Aa çıktı çıktı görmedin mi?
Ben onu... Lan ben onu nasıl aldım? Hiçbir şey yoktu.
Şu bak tam köşedeydi bak taşların.
Şurada mıydı?
Hayır onun yanındaki.
Bir şey yok lan.
Ha Optifine sürümünü mü oynuyorsun?
Video 27 dakika oldu. Bence bitirek mi burada ya? Çok uzun oldu çünkü.
Bilmiyorum.
Tamam azıcık daha yapak.
Take me Smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind.
Oo, burada da lav var. Çok güzel. Burada da lav var.
Elmas vardır bir.
Oo!
Ve elmas.
Oo! Oo! Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hiç kimse gelmesin. Hiç kimse gelmesin.
<laughs> Gelelim.
Gelenin neyse. Aa!
<laughs>
Uy, düşüyordum. Bak şimdi burada var mı buralarda? Granit var.
Yoktur ya. Sen bir F3 şeyleri vardı ya. F3 ile bir şeye basınca şeyler çıkıyordu.
Neyler?
Böyle çankları gösterme falan. Onu biliyor musun sen?
Bunu mu diyorsun?
Ha evet. Bak mesela bu çank şu an lavın altında olabilir bak mesela. Şu an gördüğün elmasla lavın altında bulabileceğin elmas ayrı çankta.
Evet, çank dışında.
Böylece bulabilirsin.
Olmaya da bilir ama şu duvarın arkasında da mesela şunu kazdığımda elmas olabilir.
Sonuçlar bu. Aynen.
Ve evet, elmas var, bak o elmas görmüyorsunuz siz.
<laughs> Bir de o taşın arkasını kırın.
Siz körsünüz. Aa, buzlu kova meydan okumasını da yaptık.
Aynen.
Buraya su döksem.
Buzlu ne?
Bitti.
Aa doğru. Bekle, elması kazarken dikkatli ol ha.
Tamam, daha neyin dikkatini olacağım kanka. Yeee, bir başarım daha.
Oo! Of, yağdır elmasları.
Otto kaç tane çıktı? 6.
Altı mı? Of be.
Şimdi kankam.
Bir elmas kazmamız var artık.
Yani lavımız var, ışığa gerek yok.
Değil mi?
Yani var yani. Şimdi crafting'imizi koyalım.
Tamam, Buzlu Kova meydan okumasını da tamamladık.
Aynen.
Destek buradan.
Buzlu kova meydan okumasını da yapalım.
Daha diyelim.
Sonra videoyu bitiririz buradan yavaş yavaş. Ne yapacaktık? Kazma.
Aynen.
Çubuk yok. Çubuk. Çubuk.
Elmas kazma.
Bu da yedekte kalsın. Belki işimize yarar. Şunu ver.
Aynen.
Şunu alalım. Belki bunda da biraz kasar, portal yapar gideriz belki de. Ya da daha fazla elmas ararız.
Aynen, bir portal yapalım ama portal yapmak için lav taktiğini kullanabiliriz.
Evet. Evet, bu başarımı da yaptık. Hemen şuraları. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Discord linkimiz, Nonolive linkimiz ve Fatih'in kanalı linki açıklamada var.
Benim
İsterseniz gidebilirsiniz istediğinize. Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Görüşürüz, hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.